Evet arkadaşlar, birkaç bölümdür sizlere söylediğim Priest char diziyoruz demiştim. Hatırlıyorsanız sizler için ekstra onu da Genially farmlarda bırakacaktık. Çalışıyoruz malum. Çalıştığımız zamanlarda neler kastığını hep beraber görebilmek için. Benim birkaç gündür işlerim olduğundan dolayı oyuna çok giremedim. Oyuna e, Priest Char'la Mertcan girdi ve Mertcan yaklaşık bir yüz adet Black Gem kırmış. Videosunu da bana iletti. Sizlerle paylaşalım yeni dropları görün diye. Ee, neler yaptı, neler etti hepsini beraber izleyip görelim.
Merhabalar arkadaşlar. Bugün altarda yüz adet Black Gem kırmayı deneyeceğiz. Biliyorsunuz pandemiden dolayı evdeyiz. Böyle bir şey deneyelim dedik. Pazar S C'miz mevcut. En uygunlarını pazardan toplamaya çalışacağız. Bakalım videonun sonunda kar mı edeceğiz, zarar mı? Ona göre bir açıklama yaparız. Üstümüzde şu an bir G B para var. Ee, şu headsetimizi koyalım. Yer açalım biraz kendimize. D C flash'ımızı da basalım. Bakalım en uygun Black Gem'lerimiz. Yani arkadaşlar yaklaşık olarak bir kırk tane falan buz alabilirsek karlı çıkabiliriz. otuz üç tane şöyle alalım arkadaşlar. Bakalım başka. Yani bir tane varmış. Keşke gelmeseydi bu kadar ama. Bundan sonra eğer istediğiniz herhangi bir gem kırma, fragment kırma, kutu kırma gibi bir videosu olursa ben de merak ediyorum bu yeni patch'le beraber ne kadar kar, ne kadar zarar artık onu öğrenmiş oluruz en azından. Evet, otuz tane daha bulduk mu? İşimiz tamam. otuz tane de bu arkadaştan alıyoruz. Şu an toplam yüz adet Black Gem'imiz var. Şimdi V I P, V I P key'imiz olmadığı için, e, biraz git gel yapabiliriz. O sebepten dolayı video uzun olmasın. Ben herhangi bir drop alırsak ya da üstümde olduğunda göstereceğim size.
Şöyle en azından bir iki tane kırdığımız itemleri ilk başlangıcımızı sizle beraber yapalım. Ha, bol bol atak ağaç S C, defans ağaç S C zaten alacağız. Yani buradan önemli olan buz ya da işte atarsa bir tane unik takı. Tabii çok mümkün gözükmüyor ama. Çıkan şeyleri falan kırdırırız. Yani en azından şimdiye kadar bir üç dört tane buz alabiliriz diye düşünmüştüm. Ben kırmaya devam edeyim. Tekrardan size geri döneceğim, göstereceğim. Şu an elli beş tanesini kırdık. Yani zaten Black Gem'den bir şey çıkmasını beklemiyoruz. Ancak hani boost drop'unun bu kadar düştüğünü tahmin etmemiştim. Yine player'ların olumsuz olabileceği bir durum. Yani bu kadar atak S C yani artık shell falan da atmayı bırakmış. Yani defans, atak S C. Yani bundan herhangi bir kar yapmak mümkün değildi eskiden de zaten ama şu anda tamamen zarar. Oradan bir takı gördüm ama keşke bir tane Lil, Kok bir şey vermiş olsaydı.
Son on tanemiz. Bir tane yerimiz kaldı. Onu şimdi. Belki de o bir tane yer dolmadan diyecektim on tanesi biter ama verdi. Bunları hemen bankaya bırakıp geliyorum. Şimdi son sekiz taneyi kırmaya gidiyoruz. Bundan sonra yani Black Gem pek kırabileceğimi zannetmiyorum. Bu kadar zarar olabilecek bir anca Silver Gem vardı. Şimdi bir de Black Gem oldu. sekiz tanemizi de kıralım. Sonra shell'leri kırdırmaya gideriz. Belki ondan bir deko yakalarız. Yani şu ana kadar attığı satılabilecek tek silah. doksan beş tane kırdık. Bir adet Iron Impact attı. Bu sonuncusundan bir mucize gelmedi. Aynen. Şimdi gidelim shell'lerimizi kıralım. Sonra bakalım. Deko falan gelirse belki yani zarardan birazcık kurtarırız. Bakalım, devam. Bakalım shell'lerimizden herhangi bir şey alabileceğiz mi? Hemen seri seri kıralım. Yani en azından seri bir deko verseydik keşke. Geri kalanı da alıp hep hemen tekrar gelip kıralım. Şimdi şu silahları satalım hemen. Bunlardan bir buçuk maya yakın para geliyor. Yani şu ana kadar deko da atmadı. Herhalde şunları sattığımızda tahminen bir kırk M falan gibi bir para gelir. Toplamda doksan beş M harcadık. Yani yaklaşık olarak yine bir altmış M gibi bir zararımız olacak diye tahmin ediyorum. Bakalım herhangi bir deko adet alma şansımız. Deko sandım değil. Bazen burası fragment falan da atabiliyor. Gem de atabiliyor. Çok nadir de olsa.
Zaten bu goblinlerden. Yine buradan da atak S C'mizi aldık. Boş geçmemiş olduk. Ve son olarak toplamda bunlar. Şimdi videonun sonunda bunların ne kadar kar, zarar olduğunu belirtiriz. Zaten görüldüğü üzere zarar. Bunu şimdi belirteceğim ben. Videonun sonuna koyacağım. Yani daha fazla Black Gem kırsaydık bir şey değişir miydi? Hiç zannetmiyorum. Yine zarar, yine zarar olmuş olurdu. Bakalım bundan sonra e, Green, Red, Yellow. Gerçi serverda pek Red Gem yok. Ama bulmaya çalışırız. Yani kırmaya çalışırız. Elimizden geldiğince. Herkese iyi oyunlar diliyorum. Görüşmek üzere.
Videoyu çekmiş ancak ee, sonda ekleyeceğiz demiş. Eklememiş. Bana kitledi sağ olsun. bir nokta üç M çöp kasmışız Black Gem'den. Çıkan silahları Sandres'e satmış kendisi. bir nokta üç M oradan geldi. on yedi tane buz çıkmış. iki M dört yüz K'dan onun satışını çok rahat bir şekilde gerçekleştirebiliyoruz. Toplamda kırk bir M'de buslar tutuyor. Attack School kağıtları çıkmış bu Treant'lardan düşen otuz altı adet. Onlar da iki yüz elli K'dan satılıyor Altar serverında. dokuz M de oradan geliyor. Bir de Iron Impact çıkmış. Onun sell fiyatını söylemeyeceğim çünkü onu büyük ihtimal basacak. Şu an ee, kastığı para kırk iki M, dokuz elli, elli bir M para kasmışız. Yani yaklaşık bir kırk dokuz M zararda kendisi. Sizler görün, droplar ne olduğunu bilin diye çektik. Ee, izlediyseniz kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki video yüz tane green, daha sonra da yüz tane silver gem kıracağız. Yaklaşık bir yüz beğeni gelirse bunu yapmayı planlıyoruz. Ee, daha kanalımız çok yeni zaten. Farkındasınızdır, videolarımız da çok az ama izlenmelerimiz gayet güzel gidiyor. Şöyle bir sıkıntı var ki kanala abone olunmadan izlendiği için yaklaşık on dört bin kanala abone olmadan izlenme sayımız var. Yani zamanla herhalde bunu arttırabileceğimizi düşünüyorum. Çünkü çok fazla içerik üretiyoruz. Ben burada keza okçuyla kasıyorum. Mertcan orada presle kasıyor. Gem kırıyoruz, kutu açıyoruz, upgrade yapıyoruz. Yani yapıyoruz da yapıyoruz. Emeklerimizin karşılığını alırsak tabii ki bizler de mutlu oluruz. Fazla uzatmayalım. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.